Merhabalar. Bugün sadece Ayşe'limde Ayşe'nin marifetlerini göreceksiniz. İlk önce mıhlama, sonra zeytinyağlı sarma, fasulye çorbası, fırında tavuk, pasta, pilav. Bunların hepsi neden var? Neden yapılıyor bugün? Çünkü akşama bir kutlamaya hazırlanacağız. Doğum günümün 3. günü, 3. kutlamaya hazırlanıyorum. Herkese çok teşekkür ederim. Arayan, soran, evime kadar gelen bütün dostlarıma ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi ki de varlar. Hayat onların varlıklarıyla güzel. Bu kadar zor bir hayatın içerisinde, bu kadar olumsuzluklara rağmen nefes alabilmek adına birbirimize destek verdiğimiz dostlarımız, akrabalarımız, kardeşlerimiz, ailemiz var olsunlar. Her biri Rabbim eksikliklerini göstermesin. Herkese çok teşekkür ederim. Sosyal medya aracılığıyla bana ulaşan dostlarıma binlerce kez teşekkür ederim. Telefonla arayan, evime kadar gelen bütün dostlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Rabbim inşallah umduklarına nail eylesin her birini. Gönlündeki muratları ne ise onları yaşatsın diyorum. Çok güzel bir duayla da sonlandırıyorum bugünkü marifetli Ayşe'lim programını, bloğunu. Yağmur almayan gözden, kalp inciten sözden, fırıl fırıl dönen gözden, tütmeyen bacadan, para isteyen hocadan, merhametsiz kocadan, laf taşıyan komşudan, vermeden alan elden, dua bilmeyen dilden, sana sığınırız Rabbim diyorum. Hoşça kalın.